Herkese merhabalar değerli futbol severler. Ben Arda Emin Zevkliler ve hemen yanı başımda değerli yorumcum Çağatay Kuş var. O da her zaman olduğu gibi koltuktaki yerini aldı. Bu mücadelenin anlatımı boyunca sizlerle birlikte olacağız. Değerli hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum sevgili Arda. Dilerim keyifli bir mücadele olur.
Dileriz hocam. Şimdiden ağzına sağlık. Evet, stadyumda maça ilgi büyük değerli izleyiciler. Mükemmel görüntüler var. Evet Çağatay hocam, sizin de dediğiniz gibi 4-5-1 dizilimiyle görüyoruz bugün sahada onları.
Evet, maçtan önce de sana söylediğim gibi 4-5-1 dizilimiyle sahadalar.
Evet hocam, bakalım nasıl bir mücadele olacak. Nasıl bir mücadele bizleri bekliyor, izleyip göreceğiz. Hakem ilk düdüğü çaldı, maçı başlattı.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Hata sürdürüyor. Çok kritik bir noktada faul. Penaltı mı?
Penaltı gelebilir.
Hakem müdahale dışarıda dedi ve serbest vuruşu işaret etti.
Karar doğru. Güzel bir fırsat.
Sadece sözlü bir uyarı geldi hakemden. Kart sınırında dikkatli olması gerekiyor. Şut çıkardı. Aka çalmaya çalışıyor topu o noktada. Şut şansı. İzin vermiyor file bekçisi.
Uzaklaştırdı. İleri oynadı. Taç. Miguel Cardoso kanada döndü şimdi. Orta geldi. Evet, istediği gibi gitmiyor top. Ndidi. Cengiz Ünder. Abraham. Beşiktaş çok istekli başladı mücadele. Cengiz Ünder. İleri uzattı. Onuga. Ve Carlos Mane. Onuga. Sürüyor topu, güzel ilerliyor. Thiago Diallo savunma bloğunu kırmakta zorlanıyorlar. Ve Carlos Mane. Orada bir top kaybı şimdi.
İyi müdahale.
Ndidi. Skorda değişiklik yok. Durum 0-0. O noktada bir top kaybı. Denswil. Uzunca bir pas. Tehlikeli olabilir. Orada bir anlaşmazlık. Bennacer.
Faul.
Evet, karar faul. İstediği noktaya gitmiyor pas. Ndidi. Topun geçmesine izin vermedi orada. Köşe vuruşu kullanılacak.
Karol topu o noktadan uzaklaştırma çabası var. Toure. Kesti içeri şimdi. Savunma geri püskürttü. Kayserispor. Karol. Pas yerini bulacak mı? Zamanında müdahale. Miguel Cardoso öne doğru uzatıyor. Miguel Cardoso top kaybı yaptı. Ndidi ileri uzattı topu. Uzun oynadı. Geçit vermedi orada. Gökhan. Cengiz Ünder. Gökhan. Taç atışı kullanılacak. Hala sürüyor şansları. Cengiz Ünder. Aşırtarak yavaşça önüne bıraktı. Pozisyonu önlüyor. Miguel Cardoso bu dakikalarda zamanı oynuyor, riske girmiyorlar. Ters müdahale, karar faul.
Karar doğru.
Carlos Mane. Doğukan Toköz bir pas. Onuga. Şimdi Miguel Cardoso. Doğukan Toköz. Hedefi buldu pas. Çerni. Kanada doğru bir pas.
Güzel gördü.
Atak sürüyor. Toure. Güzel hareketler. Top kaybı. Gidemedi, kaptırdı. Şimdi pasını aktarıyor. Yenes. Carlos Mane.
Orada bir omuz müdahale. Mücadelenin ilk devresi bitiyor. İkinci yarıda tekrardan birlikteyiz. Evet, zaman zaman karşılıklı hatalar yapılsa da güzel bir maç olduğunu söyleyebiliriz. Güzel bir maç
Sevgili Arda. Ben ikinci devrenin çok daha keyifli geçeceğini düşünüyorum.
dileriz hocam. Bakalım, izleyip göreceğiz. Evet, ilk 45 dakika golsüz tamamlanmıştı. İkinci yarıda gol sesi gelecek mi izleyip göreceğiz. Bu arada hatırlatmakta fayda var. Bu mücadelenin tartışmalı pozisyonlarını, hakem hatalarını ve maç sonu röportajlarını Çağatay Kuş, Aydoğan Oral ve Karbonat Erol Kopuz'un sunduğu Maske Çıkarılır Maske programında izleyebilirsiniz. Evet, maça dönüyoruz. İlk yarıda gol sesi çıkmamıştı ve ikinci yarı başlıyor. Skor 0-0. Gökhan. Önü bomboş. Şimdi kaleye vurdu. Değerlendiremiyor fırsatı.
Yazık oldu.
Yazık oldu hocam. Beşiktaş bir oyuncu değişikliği yapıyor şimdi.
Taze kan lazımdı oyuna. Güzel hamle.
Evet hocam, yerinde bir değişiklik. Bence de. Ve bir şut. Karambol var. Onurga. Bu dakikalarda fiziğe dayalı bir oyun görüyoruz sahada hocam.
Evet, sertleşti oyun.
Sertleşti. Çerni. Bir şut. Kaptırdı topu. Geçmesine izin vermiyor. Araya giriyor ve alıyor topu. Atak savunmayı denemedi, sonuç çıkmıyor. Miguel Cardoso. Kanada doğru. Onuga. Carlos Mane. Ve Carlos Mane. Topu kime gönderecek? Miguel Cardoso kaleye doğru. Rafa Silva. Çerni. Orkun Kökçü. Rafa Silva. Pas etkili. Abraham. Pozisyon devam ediyor. Karol uzaklaştırdı topu. Ortada bir maç oluyor. Skor tabelasında değişiklik yok, hala durum 0-0.
Taç. Ve oyuncu değişiklikleri gerçekleştiriliyor.
Evet, bu dakikalarda oyundan düşmüşlerdi zaten. Güzel hamleler.
Evet, hocamızın da dediği gibi oyundan düşmeler vardı ve böyle bir hamle geldi şimdi. Bakalım bu hamleler maça nasıl etki edecek? İzleyip göreceğiz. Şimdi Gökhan. Şimdi Cengiz Ünder. Kale önüne doğru fakat top dışarıda, korner. Denswil uzaklaştırıyor topu. Şut şansı. Rafa Silva. İyi sakladı topu, kaptırmadı. Ndidi. Pas sol kanada. İçeri aktardı. Denswil tehlike son buluyor. Miguel Cardoso. Birisi sonuç verdi, top el değiştirdi. Şut şansı. Bu pozisyonda eriyor. Bu da kaçtı. Beşiktaş bir oyuncu değişikliğine gidiyor şimdi.
Bu dakikalarda oyundan düşmüştü zaten. Güzel düşünce.
Size katılıyorum hocam. Kesinlikle bence de yerinde bir hamle. Yenes. O noktada iyi sürükledi. Pasını sola aktardı. Tehlikeli olabilir. Zamanında bir müdahale.
Güzel zamanlama.
Forvet hattına derinlemesine. Çerni. Abraham. Cengiz Ünder. Güzel hareketler. Güzel sürüyor topu. Taraftarlar heyecanlı. Gol istiyorlar. Gol bekliyorlar takımlarından. İçeri doğru bıraktı. Miguel Cardoso. Ve Rafa Silva. Gol şansı yakalıyor. Kritik bir müdahale geliyor. Vücudunu koyuyor orada.
Ve şimdi bir kontratak gelir mi? Yenes. Carlos Mane. Önünde geniş bir alan var. Gelişiyor atak. Güzel hareketler. Belki de bu son şansları. İyi bir orta gol getirebilir. Miguel Cardoso. Oradan şut çıkar mı? Şimdi Dorukhan. Bir top kaybı orada. Net pozisyon, karar faul. Thiago Diallo uzaklaştırdı. Boşta kaldı o noktada top. Orkun Kökçü. Ndidi. Gabriel. Cengiz Ünder. Ndidi. Ve son düdükle birlikte hakem maçı bitiriyor. İki takım da müthiş mücadele etti gerçekten ama maç beraberlikle sonuçlandı. Sahada kazanan